Çok özel.
Bak Buket, ben sana anlatamıyorum herhalde. Ben ufak yaştayken yıllar önce benim ablamın başına bu geldi. Ve ablam benim gözümün önünde annemi öldürecekti. Ve ben gerçekten çok korkuyorum. Bak gerçekten sana belki inandırıcı gelmiyor ama ben gerçekten çok korkuyorum.
İlayda, bunu sana söyleyemedim ama benden.
Bak sen iyi misin bilmiyorum. Ben seninle arkadaşlık nasıl edindiğimi bile bilmiyorum. Bak gerçekten ben seninle nasıl arkadaşlık edindiğimi bilmiyorum. Belki burada diyorlar ki bunlar oyun oynuyorlar diyorlar.
İlayda,
Ama ben seninle nasıl arkadaşlık edindiğimi bilmiyorum. Sen gerçekten iyi misin?
İlayda, İlayda, ben bunu senden hep sakladım. İlayda, benden korkmanı istemedim İlayda.
Ama ben senden niye korkayım ki? Ben sana yardım edebilirim. Bak farkındaysan ben halen yani o o çocuklar kalkıp sure açmışlardı ya, dinle dalga geçmişlerdi muhabbet yaşamamak için ve ben gerçekten ne olduğunu bilmiyorum. Sen gerçekten iyi misin?
Değilim İlayda.
Ay, ağlayacağım şimdi sinirden ya.
Çok kötü. İlayda, çok kötü şeyler yaşıyorum İlayda. İlayda,
Tamam aşkım, bak ben şunu anlayamıyorum. Bak sen şu anda rol dahil yapsan sen bunu nasıl bir rol ya? Sen nasıl bir rol yapabiliyorsun? Sen şu an olduğun yerde korkmuyor musun aşkım ya? Gerçekten korkmuyor musun?
İlayda yalnız değil.
Ne?
İlayda, odada yalnız değil. Odada yalnız değilim.
Ay ağlayacağım, gözlerim doldu. Ne?
Ağlama İlayda. Odada yalnız değilim.
Aşkım ben korkuyorum ama senden. Gerçekten korkuyorum.
Neden İlayda?
Aşkım ben seni böyle tanımadım ya. Ben seni tanıdığım muhabbeti anlatayım mı sana?
Nasıl?
Merhaba küçük kız. Bu. Ay bu küçük müçük değil ama gerçekten bu çok korkunç.
İlayda, peki niye böyle biri?
Aşkım ben gerçekten korkuyorum. Ve ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben hiç uyumadım. Ve ben uyumaya dair korkuyorum.
Neden İlayda?
Korkuyorum aşkım, sen iyi misin? Ve gülüyorsun sen şu anda.
İlayda, İlayda, ben iyi değilim İlayda.
Ne? Ne?
İyi değilim İlayda.
Tamam sana e, sen ya ay ben soru okumak istiyorum şu anda ama.
Hayır, hayır, sakın onu deneme. Onu sakın deneme. Onu denediğin an işin biter. Sana küçük oyunlar hazırlarım.
Hayır, benim Allah'tan başka hiçbir şeyim, hiçbir kimseden korkmuyorum ben.
Şu anki korkunu kokuyor bile alabiliyorum ulan. Korkuyorsun İlayda.
Buket sen iyi misin?
İlayda, çok korkuyorsun benden.
İlayda benden çok korkuyorsun İlayda.
Ben senden ben senden korktuğum muhabbeti anlatayım sana.
Neden İlayda?
Aşkım sen gerçekten şaka mı yapıyorsun? Ciddi misin? Ben halen anlayamıyorum.
İlayda sana ne kadar ciddi olabilirim? Bunu senden gizledim İlayda.
Bak bunun a- aşkım bak bu bak bu canlı yayının yarın sabahı var.
Korkacağından korktum.
Bak dediğim gibi insanlar ekran görüntüsünden tut videolar çekiyor. Sen gerçekten iyi misin?
İlayda beni dinle. İlayda beni dinle. Sana bak söylediklerim ilk defa söylüyorum İlayda. İlayda geceleri bana bir şey oluyor İlayda. Kendimde olmuyorum İlayda. Geceleri başka bir şey oluyor İlayda.
Kapı çalıyor. Esin, bekle bir.
Arkadaşlar şimdi yayından çıkacağım. Yayına yirmi dakika sonra gireceğim. İlayda'ya büyü yapacağım. Takipte kalın. Takipte kalın. Büyüyü kaçırmayın. Takipte kalın. yirmi dakika sonra yayındayım İlayda'ya.
Esin geldi.
Hoş gelmiş.
Esin geldi.
Hoş geldin.
Esin, ağlıyor musun? İyi misin?
Ya,
Esin. Esin.
Aşkım biz yapma lütfen.
ya şunu
Neden?
Lütfen yapma. Bak aşkım ne oldu bilmiyorum. O perdeden nasıl bir şey oldu bilmiyorum. Biz ansızın korktuk ve biz çığlık çığlığa kaldık otelde, odada. Ve Esin yere düştü ve Esin'in ayağı mosmor. Ve ben senin gerçekten şu an iyi olduğuna da inanmıyorum biliyor musun?
Kim yaptı bunu? İlayda bunu kim yaptı biliyor musun?
benim çok kötü ağrıyor. Duramıyorum.
Sen ciddi misin?
Evet gerçekten çok kötü. Ben çok kötü
Kız resmen kızın gözleri mosmor. Bakar mısın? Buket bak gerçekten sen belki şaka sanıyorsun.
ağrıyor.
Bakar mısın?
Vallahi bak çok kötüyüm ben. Beni hastaneye götür ya bırak.
Bakar mısın kızın gözlerine?
Ya bırak beni gösterme. Ben hastaneye götür beni diyorum. Sen niye beni gösteriyorsun onu anlamıyorum.
Tamam mı? Ka- Şey taksi çağıralım aşkım.
Ya beni götür gerçekten.
Aşkım ben şu an şoktayım ya.
Neden İlayda?
Tamam dur.
Ya basamıyorum işte çok zorlanıyorum.
Tamam aşkım dur, şarjım hiç şarjım hiç yok. Alo.
Arkadaşlar İlayda'ya büyü yapacağız. Takipte kalın, takipte kalın.
Aşkım sen çağır. Otelin adını söyleyemem şu anda canlı yayında. Sen arar mısın telefondan?
yirmi dakika sonra arkadaşlar.
Bekle bir. Otelin adı ortaya çıkacak. Al aşkım.
Abi taksiden nasıl çağıracağım ben buradan ticareten? Ben İstanbul'da yaşıyorum.
Takipte kalın. yirmi dakika sonra yayına
Cidden taksi
Otelin adını, otelin adını söylersin.
geleceğim. Takipte kalın.
Şimdi iki dakika.
Ayağımın üstüne basamıyorum. Sen mal mısın?
Tamam. Tamam söyleyeyim aşkım. O bana
Bana benden şey, neden mesaj atsana. Ben o gelsin.
E, tamam.
Alo. Ya Lebo şey diyeceğim ya. Esin ayağını burktu ve Esin ayağı mosmor. Evet ya. Oha, sen de mi canlı yayın izliyorsun? Esin ayağını burktu ve Esin'in ayağı çok kötü. Buraya gelebilir misin? Acile götürelim ya. Yarım saate. Sen başka bir taksi yollar mısın? Tamam. Güzel. Tamam. Bana haber ver. Tamam. Nere? Ay!
Merhaba. Ne yapıyorsun?
Ya yapma. Vallahi korkuyorum. Buket sen iyi misin?
İlayda neden İlayda?
Yemin ediyorum ben var ya onu öcümü alırım.
İlayda dur. İlayda, İlayda geldi.
İlayda gözünü seveyim ya. Abi yetmiyor mu sana? Korkuyorsun amına koyayım, götünden ayrılmıyorsun ya.
Aşkım ben şu an şok şok yaşıyorum çünkü sen bunu anlayamıyorsun. Ya sen gerçekten iki üç gün iki gün önce konuştuğun Buket bu Buket mi?
Benim iki gün, iki gün önce konuştuğum Esra da ben değilim galiba. Çünkü ben buraya geldiğimde zaten ben ona dalga geçiyordum. Ben filan bir şeyle ama yani yaptığı şeyler de normal şeyler değil, anladın mı?
Ben de dalga sanıyorum. Aşkım ta aşkım tamam ben de normal. Ben de şaka yapıyor, ironi yaptığını sanıyorum. Ben zannediyorum makara yani bu.
Ben de bu gelince ben giderim hastaneye.
Açar mısın telefonu? Lebo mesaj konum atacağım. Şey numara atacak, oraya konum atacağız.
İlayda.
Efendim.
İlayda o var.
Bu Buket ben seninle arkadaşlığımı arkadaşlığımı kesmek istiyorum biliyor musun?
Onun sırf ben anormal olduğum için bunu mu yapacaksın?
Bir saniye.
Sen anormal olduğun için değil, senin ne olduğunu ben halen çözemedim. Aşkım sen iyi misin?
Değilim İlayda.
Ay tamam sen iyi değilsin. Ben sana bak Esin burada ağlıyor. Aşkım sen iyi misin? Ben delireceğim şu an ya.
İlayda
Aşkım
İlayda korkma.
Buket sen ama sen sen korkmuyor musun kendinden şu an ya?
İlayda, İlayda izin vermiyorlar ki.
Ay bugün canlı yayınında annenle konuştum ya. Keşke annene sorsaydım cidden. Hiç annene bu konuları açmadım.
Annem biliyor bunu. Annem bunu biliyor.
Ne?
Annemde de varlar.
Buket size büyü falan mı yapıldı?
Sakın onu ağzına alma. Onu sakın ağzına alma.
Abla ben anlamadım. Annem de biliyordu. Ben anlayamadım şu an. Vallahi ben şu an şaşırıyorum. Buket sen iyi misin?
Arkadaşlar bakın rol yapıyor diyorsunuz. Ben de rol diyebiliyordum bugüne kadar. Ama böyle rol olamaz. Siz bunu anlamıyorsunuz. Ben şu an canlı yayında öldüm öldüm dirildim. Ar- Bir şey oldu. Biz birden korktuk. Birden elimde bu ışık var. Işık kendiliğinden söndü. Ben bunu yakmaya çalışırken arkadaşım düştü. E, Arkadaşım düşerken beni tuttu ve beraber düştük. Hani ben bunu çözemedim şu anda.
İlayda, İlayda,
Buket sen iyi misin?
İlayda, İlayda onları boş ver. Onlara ben dedim, troll dedim. Ama bilmiyorlar ki benden korkmamaları için onu söyledim. Çünkü herkes benden korkacaktı.
Tek onlar mı? Ben de troll diyebiliyorum. Sen iyi misin?
İlayda ben...
Şu anda. Kızın gözleri kıpkırmızı gördün mü? Ayağı mosmor oldu. Gerçekten bak düştü. Esin iyi misin?
Hı. Canlı yayında millet bana mesaj atıyor biliyor musun?
Ne diyor?
Buz koy kötü olmasın bilmem.
Bakalım resmen canlı yayından Esin'in Instagram'ına buz koy ayağın kötü olmasın diye yazanlar var. Bir şey diyeceğim. Besmele çeker misin Buket? Lütfen. Buket. Arkadaşlar cidden sizden tek ricam herkes bildiği sureyi yazabilir mi ekrana? Herkes bildiği sureyi yazabilir mi? Ya Felak ve Nas suresini.
Öyle kurtuluyor mu?
Felak ve Nas suresini yazabilir mi lütfen? Herkes Felak ve Nas suresini elinden geldiğince kopyala yapıştır yapabilir mi?
İlayda, İlayda,
Onun canlısında olanlar da aynı şekilde, burada olanlar da aynı şekilde lütfen.
İlayda, İlayda sana bir şey açıklayacağım. İlayda,
Evet.
İlayda, arkadaşının bacağını kim yaptı biliyor musun? Aslında bunu isteyenler kimdi biliyor musun?
Esin, ay Buket lütfen. Buket lütfen. Bak ben gerçekten yani ben Esin kız ağlıyor şu anda ya şaka gibi.
Vallahi ben de
Biz resmen cuma günü uçak bileti kestik. Kız şu anda ne diyor biliyor musun? Kız şu anda diyor ki İlayda ben şimdi gitmek istiyorum diyor.
Ben gidiyorum zaten.
Buket Bismillahirrahmanirrahim der misin? Lütfen besmele çeker misin? Ama Buket ben sana şöyle bir şey söyleyeyim aşkım. Onu bunu bilmiyorum gerçekten. Eğer yarın bunun troll olduğunu söylersen seninle çok pis maddeşirim.
İlayda, ben sana ne dedim? Ben seni korkmaman için bunları gizledim İlayda.
Ama ben sen bana bunları söylediğinde ben niye senden korkayım ki? Ben sana yardım etmek isterim aşkım. Sen şunu anlamıyorsun. Senin gerçekten yaptığın ne kadar doğru. Sen gerçekten korkmuyor musun ya? Kız buna bir film ro- icabı verseler bu tıklanma rekoru kırar yani.
Deli amına koyayım, o rol yapmıyor ki, o gerçekten deli bence. Vallahi
Abla böyle rol olur mu? O odada ben ben burada çığlık attığımda orada nasıl korkmuyor ya?
deli deli o.
Ben bunu anlayamıyorum. Ben burada biz düştük biz burada. Biz burada korktuk. Buket şey Esin ağladı. Esin'in ayağı mosmor oldu. Buket nasıl orada korkmuyor?
İlayda yalnız.
İnsan olsa gerçekten bir geçmiş olsun derdi en azından. Ben normal bir insan da değil yani.
Hiçbir şey demedi. Evet geçmiş olsun hiçbir şey demedi.
Başka bir şey bu.
Arkadaşlar hiçbir şey çaktırmayın. Hiçbir şey çaktırmayın. Hiçbir şey çaktırmayın arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbir şey çaktırmayın. Hiçbir şey. Hiçbir şey çaktırmayın arkadaşlar. Onu açıklayamadım. Benden benden korkmasından korktum. <laughs> Beni istemeyeceğini biliyordum. Beni istemeyeceğinden korktum.